Herkese merhabalar. Geldik matematiğin en önemli konularından biri olan devirli ondalık gösterimler. Arkadaşlar ne diyor? Paydası onun kuvvetine benzetilmeyen rasyonel sayıların payı paydasına bölünerek devirli ondalık gösterim bulunur. Nasıl? Biz bir önceki videomuzda ne demiştik? Ondalık bir şekilde gösterebilmek için paydamızı 10, 100, 1000 şekline getirebilmemiz lazım, değil mi? Peki ben getiremiyorsam ne olur arkadaşlar? İşte bu devirli dediğimiz sayılar devreye girer. Örnek verecek olursak mesela biz o diğer videomuzda ikinci yöntemde 5'i 6'ya bölerek normal ondalık buluyorduk, değil mi? Aynı şekilde yapalım. 5'i 6'ya bölmek demek kesir çizgisi bölü anlamındaydı. 5'i 6'ya bölelim. 5 bir kere 6'ya bölünmez. Ne yapmam lazım? Diyoruz ki yanına bir 0 getiririm. Yanına 0 getirdiğim an 0 tam derim. 50'de 6 kaç kere var arkadaşlar? 8 kere 6 48 kere var diyoruz. İndiriyoruz. 2 kaldı. 0. Dedik ya virgüllü ifadelere getirdikten sonra istediğiniz kadar 0 getirebilirsiniz. 20'de 6 kaç kere var? 3 kere. 3 kere 6 18. Kalan 2 arkadaşlar. Devam edebiliriz. 20'de 6 3 kere var. 3 kere 6 18. Kalan 2. Devam edebiliriz. 20'de 6 3 kere var. 3 kere 6 18. Dikkat ediyorum, sürekli 2 kalıyor. Sürekli sürekli devam ettiği için biz buna devirli diyoruz. Devam ettiği için devirli diyoruz. Peki burada devreden kim arkadaşlar? Devreden bakın sürekli 3, 3, 3, 3 diye devam ediyor. 0,83 yazıyorum. 3 sürekli devam ettiği için 3'ü 3, 3, 3 diye yazmıyorum. Onun üstüne birer şapka koyuyorum. Diyorum ki buradaki 83'te 3 devreden sayı oluyor arkadaşlar. Aynı şekilde gelin 46'yı 9'a bölelim. 46'yı 9'a bölsek, hani biz dedik ya rasyonel sayıları birbirine bölerek de biz ondalık gösterimle ifade ederiz. Bölüyoruz ama sonu gelmiyor. Normalde 0 kalıyordu. Sonu gelmiyorsa biz buna devirli ondalık gösterimler diyoruz arkadaşlar. 46'yı 9'a böldüğüm zaman 4 kere 9 36, 5 kere 9 45, 5 kere var. 5 kere 9 45, kalan 1 arkadaşlar. Yanına dedik ki 0 getirelim. 0'ı getirdiğim an devam edebilirim. 10'da 9, tabi bak 0'ı getirdiğim an buraya da virgülümü koyuyorum. Sonradan diyoruz ki 1 kere 9 9, kalan 1. Yine yanına istediğiniz kadar 0'ı getirebilirsiniz. 10'da 9 1 kere var. 1 kere 9 9, kalan 1. Sürekli sürekli ne olacak sıra? 1 tekrar edecek. Aynı şekilde ben yanına 0 getirdikçe burası da 1 1 1 diye devam edecek. O zaman ben bunu göstermek için ne derim? 5,1, 5 tam 10'da 1 ama bu 1 devrediyor arkadaşlar. Biz buna devirli ondalık gösterimler diyoruz arkadaşlar. 5 bölü 33'ü yapalım. Birlikte 5 bölü 33'ü yapalım. Ne diyoruz? 5'i 33'e bölerim.
Önce 5'te 33 yok. Yanına bir 0 koyuyorum. Aynı şekilde buraya da 0 tam diyorum. 50'de 33 bir kere var. 1 kere 33 33 kalan 7 27 mi 17 mi? 17 arkadaşlar. Çünkü buradan bir onluk vermiş olduk. 17'de 33 yok. Yanına bir 0 getirelim. Bir 0 getirince kaç kere var diyoruz. Mesela 6 kere desek 180 oluyor. 7 kere 33 desek hemen uçta çarpalım. Pardon, 6 kere yoksa 5 kere var mı diye düşünüyorum. 5 kere 3 15'in 5 elde var 1. 5 kere 3 15 16. 165 elde edildi. O zaman diyoruz 5 kere var demek ki. 5 kere 33 165 kalan 5 arkadaşlar. Sonra devam ediyorum. 50'de 33 bir kere var. Değil mi? 1 kere 33 33 kalan 17. 170 geldi. 170'te 33 5 kere var. 5 kere 33 165 kalan 5. Aynı şekilde yine 50 33 50 30 50 33 170 165 diye devam ediyor. O zaman ben ne diyorum? Burada da benim için devreden kısım 2 tane sayı. Yani 0 tam %15. Tabi bu 15'im devrediyor diyoruz arkadaşlar. Biz bunlara devirli ondalık gösterimler diyoruz. Arkadaşlar tüm devirli sayılar dikkat ettiyseniz 5 bölü 33, 5,1 devreden 46 bölü 9. Tabi negatifini de unutmayalım. 0,83 3 devrediyor. 5 bölü 6 şeklinde gösterildi değil mi? Aynı şekilde ondalık sayıları da diğer videolarımızda gördüğünüz rasyonel sayıya çevirebiliyordum. A bölü B şeklinde gösterebiliyordum. İşte bunlardan dolayı biz tüm devirli sayılara da ondalık sayılara da rasyonel sayıdır diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi gelelim devirli ondalık gösterimleri gösterdik ya. Şimdi de devirli ondalık sayıları rasyonele nasıl çeviriyoruz? Mesela şu şekilde verilmiş. Ben bunu nasıl rasyonel yapabilirim arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar en önemli nokta kesinlikle bu formülü bilmeniz arkadaşlar. Sayının tamamını normalde biz ondalıklı sayıyı rasyonele çevirince sayının tamamını üste yazıyorduk. Paydaya da virgülden sonra devreden kadar, ay pardon, virgülden sonra paydadaki birin yanındaki sıfır kadar da sıfır, yani birin yanındaki sayı kadar şey yapıyorduk. Nasıl? Mesela şöyle 1 bölü 1,2 desem ben bunu nasıl gösteriyordum? Sayının tamamını yazıyordum. Biraz duraksadık ama sayının tamamını üste yazıyordum. Sonradan virgülden sonra kaç sayı var? 1. O zaman 10'u koyuyorduk. Virgülden sonra 2 varsa, 2 sayı varsa 100'ü. Virgülden sonra 3 sayı varsa 1000'i. Şimdi de sayının tamamını yazıyorum. Devretmeyen kısmı çıkartıyorum. Bakın sayının tamamını yazacağız. Sayının tamamını, sayının tamamını yazacağız. Devretmeyen kısmı çıkartacaksınız.
Paydaya da devreden kadar 9, devretmeyen kadar da virgülden sonra 0 yazacaksınız. Nasıl? Gelin birlikte şu nota göre örnekleri yapalım. Sayının tamamını yazın diyor 218. Sayının tamamını yaz diyor 18. Sayının tamamını yaz diyor 103. Sayının tamamını yaz diyor 697. Sonra diyor ki devretmeyen kısmı çıkart. Çıkartıyorum. Kimi çıkartacağım arkadaşlar? Devretmeyen. Dikkat edin. Devreden kısım olsa benim için sıkıntı olur. Devretmeyen kısım. Yani 21'i çıkartacağım. Devretmeyen kısım yani 10'u çıkartacağım. Devretmeyen kısım 0. O zaman 0'ı çıkartacağım. Devretmeyen kısım 6 olduğu için 6'yı çıkartacağım. Bu benim için pay kısmı. Paydaya geçince ne diyoruz arkadaşlar? Diyor ki sıra virgülden sonrasına bakıyorsunuz. Virgülden sonrasına bakıyorsunuz. Virgülden sonrasına, virgülden sonrasına bakıyorsunuz. Virgülden sonrasına baktıktan sonra ne diyoruz? Sayı devreden kadar 9. Burada kaç tane devrediyor? Bir tane. O zaman bir tane 9 yazarım. Devretmeyen kaç tane? Bir tane. O zaman bir tane de 0. Devreden kadar 9. Devretmeyen 2 tane var gibi ama biz dikkat edin neye bakıyoruz? Virgülden sonrasına bakıyoruz arkadaşlar. O zaman bu 9 diye kalır. Ne dedik? Devreden kadar 9. Burada 2 tane devrediyor. O zaman 2 tane 9 yazarım. Şurada yine 2 tane devrediyor. O zaman 2 tane 9 yazarım. Virgülden sonra devretmeyen yok. Bakın 0 yok. Virgülden sonra devretmeyen yok. 0 yok. Virgülden sonra devretmeyen yok. 0 yok. Virgülden sonra bir tane devretmeyen vardı. Bakın bir tane 0'ı koyduk. Şimdi geldik işin düzenleyici boyutuna. Mesela şu 103'ten 10 çıkartalım. 93 bölü 9. Bundan 697'den 6'yı çıkartırsam 691 olacak. Bölü 99. 18'den 0 çıkartınca 18 bölü 99. Hatta bu da sadeleşir. Onu siz kendiniz deyin, 9'a bölünür, 9'a bölünür. 18'i 9'a bölsem 2, 99'u 9'a bölsem 11. Cevabım 2 bölü 11 olur arkadaşlar. Aynı şekilde gelin bunu da yapalım. 218'den 21'i çıkartalım. 21'i çıkartalım. 7, 11, 19, 1, 197 bölü 90 diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar konumuz burada sona erdi. Gelin birlikte karmaşık örneklerimizle bunları daha iyi anlayalım. Örneklerimize bakalım. Ne diyor birinci örnekte? Diyor ki ondalık sayıları rasyonel sayıya çevirin. Arkadaşlar verilen sayılar benim için zaten ondalıklı sayıydı. Ondalıklı sayıları biz rasyonele çevirdiğimizde ne diyorduk? Sayının tamamını üste yaz. Virgülden sonra iki sayım varsa iki tane sıfırlı olacak olan 100'ü getiririm. Sayının tamamını yazdım. 1002. Virgülden sonra 3 tane sayım olduğu için 3 tane sıfır koydum. Tabi bunun negatif olduğunu da biliyorum.
İsterseniz bunu 1002'yi 1000'e bölersem 1 tam 2 bölü 1000'i de elde etmiş oluruz diyoruz arkadaşlar. Şuna bakalım. Eksi 603 sayının tamamı. İki tane sayı olduğu için virgülden sonra o zaman 100 getiririm. Bunu düzenlemek istersem eksi 6 tam 3 bölü 100 şeklinde de düzenleyebiliriz diyoruz arkadaşlar. Gelelim ikinci örneğimize. Sıra ne diyor? Rasyonel sayıları ondalık gösterimlerle bulunuz. Bakın tam kısım 21 tam mı? Eksi 21 tam. Bakın virgülden öncesi bu benim için tam kısımdı. 21 tam tam kısım. 10'da 4. Zaten biliyorsunuz ki bir tane sayı olacak virgülden sonra. O da 4'ü getiririm. Virgül burası da benim için virgülden sonraki kısım olacak arkadaşlar. Yani bu da ondalıklı kısım diyoruz. Burada 65'i 20'ye bölersem bu benim için bileşik bir kesir. Gelin bunu ben tam sayılı kesire çevireyim. 3 kere var. 3 tam. 3 kere 20 60. 5 bölü 20 mi elde ettik? İsterseniz şöyle yaparız. 3 tama karışmıyorum. Ama benim için bu 5 bölü 20 sadeleşen bir kesir. Neyse ki onu dikkat ettik. 5'e bölerim, 5'e bölerim. Bu da benim için 1 bölü 4 mü demek? Sonra ne diyorum? Ondalıklı sayıya çevirmem için paydamın 10, 100, 1000 olması lazım. Hani onun kuvvetleri şeklinde olması lazım. Diyoruz ki bu 1 bölü 4'ü de biz 25 ile genişleterek 4 kere 25 100, 25 kere 1 25, yani 3 tam 25 bölü 100 şeklinde getiririm. Göstereceğim zaman da derim ki 3 tam, yine tam kısmı virgülden önce ayarladık. %25 iki tane sayı olacak. O da zaten 25'i getiririm arkadaşlar. Cevabımız 3 tam %25'tir diyoruz. Gelelim buraya 4 tam 2 bölü 5. Ne demiştik? Ne demiştik? Paydamın 10, 100, 1000 olması lazım. Direkt bunun paydasını 2 ile genişletirsem bakın 4 tamı aynen bırakıyorum. 2 kere 2 4, 2 kere 5 10. O zaman bu ne demek? 4 tam 10'da 4. 4 tam virgülden önceki kısım 4 tam. 10'da 4 dediği için zaten virgülden sonra bir sayı olacak. O da 4'ü getirsem yetiyor arkadaşlar. Gelelim üçüncü örneğimize. Bu örnekte bizden ne istiyor? Rasyonel sayıları devirli ondalık şekilde gösteriniz. Arkadaşlar biz bu tarz sorularda ne diyorduk? Bu kesir çizgisini bölme olarak düşünün. 6'yı 25'e böl. 6 bölü 25. 6 25'e bölünmez. Yanına bir 0 koyduğum an burada 0 tam diyorum. 60'ta 25 2 kere var. 2 kere 25 50. Kalan 10. Sonra yanına bir 0 getiriyorum.
%25 kaç kere var arkadaşlar? 4 kere. Pardon, biz 6 bölü 25 yaptık da burası 6 bölü 45 diyor. Neyse, 6 bölü 25 de yapalım. Burası 4. 4 kere 25 100. Kalan 0. Bu tam bir rasyo ondalıklı sayı çıktı arkadaşlar. Devirli bir şekilde çıkmadı. Çünkü 6 bölü 45 alacağız. Onu da yapalım. 6 bölü 45'i ben nasıl yaparım? Derim ki 6'da 45 yok. 0 tam. Buraya 0'ımı koyarım. 60'da 45 bir kere var. 1 kere 45 45. 15 kaldı. Yanına bir 0 getirebiliyorum artık istediğimiz kadar. Çünkü bir kere getirdik. 150'de 45 kaç kere var arkadaşlar? 3 kere var diyelim. 3 kere 5 15'in 5'i elde var 1. 3 kere 4 12 13. 135 mi? 140 150. 15 kaldı. Doğru mu? Yanına bir 0 getiriyorum. 150'de 45 3 kere var. 3 kere 45 135. Çıkartalım. 15 kaldı. Sürekli böyle 150 150 diye devam edecek. Yani benim için burada devreden kısım kaç arkadaşlar? 3. O yüzden ben 6 bölü 45'i göstereceğim zaman ne derim? 0 tam %13 ama 3'üm devrediyor. Biz bunu devirli bir şekilde 0,13 3 devrediyor gösterebiliriz. Gelelim 1 bölü 30'a. Arkadaşlar onu da burada yapalım. 1 bölü 30 değil mi? 1'de 30 yok. 0 tam diyorum. Buraya da bir virgül koyuyorum. Yani buraya virgül koydum. Buraya da 0'ımı koydum. 10'da 30 yine yok. Ben 0'ı koydum, virgülü koydum. Şimdi de bir 0 daha koyuyorum. %30 kaç kere var? 3 kere var. 3 kere 30 90. Kalan 10. 10'da 30 yok. Yanına bir 0 koyabiliyoruz. %30 3 kere var. 3 kere 30 90. Kalan 10. Yanına bir 0 getirelim. %30 3 kere var. 3 kere 30 90. Böyle böyle devam edecek. Yani burada da benim için kim devrediyor? 0 tam 0,3 yani %3 ama 3'üm devrediyor diyorum arkadaşlar. Şimdi de diyor ki dördüncü örneğimizde diyor ki devirli ondalık sayıları rasyonel sayılara çevirin. Bu en kolayıydı. Formülüm hemen aklıma gelsin. Formülüm neydi arkadaşlar? Diyorduk ki sayının tamamından devretmeyen kısmı çıkartalım. Paydaya da virgülden sonra devreden kadar 9, devretmeyen kadar 0'ı ekliyoruz. Gelin yapalım. Dedik ki sayının tamamından devretmeyen kısım 0 çıkart 17. Sonradan paydama geçtiğim zaman virgülden sonra devreden kadar virgülden sonrasına bakıyoruz. 2 tane devrettiği için 99. O zaman cevabımız 17 bölü 99. Bakın burada 17 devrediyordu. Burada 7 devrediyor. Bir değişiklik olur mu? Tabii ki de olur.
Tamamından, sayının tamamından devretmeyen 1, 1'i çıkartıyorum. Devreden kadar 9, devretmeyen kadar 0 koyuyorduk. 17'den 1 çıkart 16 bölü 90. Hatta bu da sadeleşir. 2'ye bölersem 8 bölü 45'i elde etmiş olurum arkadaşlar. Arkadaşlar bu sayfamızda da tüm ondalıklı sayıları rasyonele çevirme, rasyonel ondalığa, devirli sayıları falan gördük. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.